Yasemin istemiyorum meyve suyu falan. Konuş hadi ne konuşacaksın, işim gücüm var. Ben buraya piknik yapmaya gelmedim.
Ama sen neden yemiyorsun? Bak ben burada sana patatesinden kısırına, böreğinden poğaçasına çok geniş bir yelpaze sunuyorum yani. Kek bile var. Bunları da komşunun bahçesinden çaldım. Senin için. Ye vallahi çok lezzetli.
Sen bunları nereden buldun? Sen yapmış olamazsın. O kek faciasından sonra.
Annenin günü varmış bugün. Ben de mutfaktan aşırdım bunların hepsini. Hadi ya, çok lezzetli.
İstemiyorum, yemeyeceğim. Konuş hadi.
Peki. Sarp, ben biliyorum. Çok büyük bir hata yaptım. Ama amacım...
Amacın neydi? Benimle eğlenip dalga geçmek mi? Yoksa beni oyunlarına alet edip ablandan intikam almak mı?
Hayır, tabii ki öyle bir şey değil Sarp.
O zaman neden yaptın Yasemin?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ben sana söyleyeyim o zaman. Çünkü eğlendin, mutlu oldun. Bunun için yaptın. Tek derdin küçük hanım mutlu olsun, memnun olsun. Gerisi önemli değil. Yasemin sen kendinden başkasını düşünmüyorsun. Senin asıl derdin bu. Ne kadar bencil olduğunun farkında bile değilsin.
Hayır Sarp, ben sadece kendimi düşünmüyorum ki. Bunları bile sadece seni düşündüğüm için yaptım.
Beni düşündüğün için. Yasemin eğer beni düşünseydin, iş saatinde beni buraya emrivakiyle getirtmezdin. Bu üstünde çalıştığım proje benim için ne kadar önemli biliyor musun? Biliyorsun. Ama umursamıyorsun. Ya bunlar? Annemin misafirleri için çalışıp didinip yaptığı şeyleri sen buraya nasıl getirirsin? Ama pardon. Sen onu da düşünmezsin ki. Aslında sana bazen imreniyorum biliyor musun? Tek derdin kıyafetler, markalar, kafeler, oralar buralar. Gerçekten ne mutlu sana.